Herkese merhabalar. Bugün Bitcoin ve altcoin'lerdeki son durumları konuşacağız ve grafik analizlerini yapacağız. Önemli durumlarımız var arkadaşlar. Bir kırılım var. E, kırılımın son tarihi tam olarak dört Nisan saat yirmi üç sıfır sıfırda büyük bir kırılım gelecek. E, Bitcoin büyük bir pump yemiş. yirmi yedi Mart'ta güzel bir pump yiyip kırk sekiz bin dolar seviyesine kadar şu şekilde yüzde sekiz nokta on yedilik bir yükseliş yapmıştı. Fakat kırk sekiz bin dolar seviyesi bizim için önemli direnç bölgesi olduğu için bu seviyeyi kıramadı ve tam olarak bu seviyeden satış baskısıyla karşılaştı. Bir üçgen oluşturdu. Bir de yükselen trendimiz var arkadaşlar. Yükselen trendimiz on üç Mart'tan geliyor. Bitcoin'in yükselişi başlattığı yerden geliyor. on üç Mart'tan beri Bitcoin çok güzel bir şekilde yükseliş yapmıştı. yüzde yirmi yedilik çok güzel bir yükseliş yaptı. kırk beş bin beş yüz dolar seviyesinin üstüne attı fakat kırk sekiz bin dolar seviyesini kıramadı. kırk sekiz bin dolar seviyesinden yediği satış baskısı yüzünden büyük bir dump geldi ve şu şekilde flash crash formasyonumuz oluştu. Büyük bir dump, ondan sonra bir pump arkadaşlar. Ve fakat tam olarak flash crash formasyonumuz pump kısmı oluşmadı. Eski seviyesine yani kırk yedi bin beş yüz yirmi sekiz dolar seviyesine kadar bir yükseliş gelmedi. Üçgenin üstüne kadar, üst bandına kadar bir yükseliş geldi. Oradan tekrardan satış baskısıyla karşılaştı. Üçgenler önemli arkadaşlar. Fiyatın nereye gideceğini gösterir bize. Aşağı veya yukarı bir patlama yapar üçgenlerden sonra. Yani yukarı kırarsa güzel bir patlama gelir. Şu şekilde üçgen hedefimizi de vermek gerekirse üçgenlerin hedefi dibinden arkadaşlar düz bir çizgi çekilerek kırılımın geldiği yere tam olarak koyulur ve üçgen hedefimiz belli olur. Eğer pump yaşanırsa şu şekilde bakmak gerekirse tam olarak ilk hedefimiz Bitcoin'de elli bir bin üç yüz yetmiş üç dolar seviyesi, yani hemen hemen arkadaşlar elli bir bin beş yüz dolar seviyesi olarak düşünebiliriz. kırk sekiz bin dolar direnci aşılınca kırk sekiz bin dolar direncinden sonra önümüzdeki ilk direnç bölgemiz elli iki bin dolar seviyesi. Burada otuz günlük bir süre boyunca Bitcoin akümüle olmuştu. Akümüle olma sürecinden sonra otuz iki günlük bir süre boyunca akümüle oldu ve akümüle olma sürecinden sonra ise büyük bir dump yedi ve otuz iki bin dolar seviyesine kadar büyük bir düşüş yaşadı. Zaten bunları canlı yayında konuşmuştuk. Bunun olabileceğinden bahsetmiştik. Tam olarak da konuştuğumuz şey dediğim gibi oldu. Ondan sonra zaten burada herkes korkarken altcoin alımı yaptık ve o günden beri altcoin'ler yükseliyor. Yani şu an Bitcoin'de hızlı bir yükseliş geldiği için herkes long pozisyon açtığı için kaldıraçlı işlemlerde, vadeli işlemlerde bunları patlatmak adına, bunları patlatmak için tabii ki böyle bir düşüş yaşanması gerekiyordu. Bir düzeltmeler olması gerekiyordu. Düzeltmeler sağlıklıdır arkadaşlar. Düzeltme olmazsa eğer grafik bir yere kadar yükselebilir. Sonra tekrardan düzeltmeye girmek zorunda. Hiçbir şey sonsuza kadar yükselemez düzeltmeye girmeden. Yani o yüzden düzeltmelerden korkacak bir şey yok diyebilirim. Rusya-Ukrayna savaşı tarafında da zaten olumlu haberler gelmeye başladığı için de bu tarafın ne kadar önemli olduğundan bahsetmiştik arkadaşlar. Savaşın bitmesinin önemli olduğundan, para piyasaları için, para piyasaları adına çok önemli bir durum olduğundan bahsetmiştik. Olumlu haberler de gelmeye başladı. Tam olarak dediğimiz gibi oldu. Bitcoin yükseldi. Ondan sonra olumlu haberler pompalanmaya başladı arkadaşlar. Yani her zaman dediğimiz gibi fiyat bize her şeyi önceden gösteriyor arkadaşlar. Tek odaklanmamız gereken şey fiyattır. Tek gerçek fiyattır. Bunu unutmamak gerekiyor. Dediğimiz gibi üçgen bizim için çok önemli. Üçgen aşağı doğru kırarsa ki kıracağını düşünmüyorum arkadaşlar. Önümüzün bul olduğunu, yani boğa piyasası olduğunu düşünüyorum. Aşağı kırsaydı zaten burada kırar diye düşünüyorum. Fakat kötü bir durum olursa, aşağı kırarsa, yani en kötü ihtimalle tutunacağımız bölge olarak bakmak gerekirse arkadaşlar, en kötü ihtimalle şu şekilde kırk iki bin yedi yüz elli dolar seviyesine kadar bir düzeltme gelebilir. Yani üçgen aşağı kırarsa. Ama yukarı kıracağını düşünüyorum ben. Yani tabii ki düzeltme olabilir, bir fitiller atabilir arkadaşlar. Stopları patlatmak için, pozisyonları lik etmek için şu şekilde kırk beş bin beş yüz yetmiş sekiz dolar seviyesine kadar bir fitil bırakabilir veya mum kat-, kapatabilir. Bunda panik yapacak, korkacak bir şey yok. Ma-, şu şekilde işler, üçgen kırıldıktan sonra burada bir mum kapatır. Herkes burada short pozisyona girer. Burada longları patlattıktan sonra herkes short a-, açtırdıktan sonra üçgen aşağı kırılmış gibi gösterir market maker. Ondan sonra yukarı vurur direkt. Yani bu yaşadığımız şeyler sürekli olan şeyler. O yüzden kaldıraçlı işlemlerde, vadeli işlemlerde pozisyon açıyorsanız kesinlikle stop koymayı un-, unutmayın arkadaşlar. Spot'ta zaten spot piyasada, e, panik olacak bir durum yok. Önümüzün bul olduğunu sürekli konuşuyoruz. otuz iki bin dolardan beri zaten büyük bir yükseliş beklediğimi belirttim. Tam olarak dediğimiz yükseliş yavaş yavaş başlıyor. Ya bu kırılım bizim için çok önemli. Bitcoin güzel bir yükseliş yaptıktan sonra düşen oluşturdu arkadaşlar ve yükselen zaten on üç Mart'tan gelen yükselen tam olarak burada kesişiyor. dört Mart saat yirmi üç sıfır sıfırda, pardon dört Nisan saat yirmi üç sıfır sıfırda kesişiyor. En kötü ihtimalle bu saatte kesişmesi gerekiyor. Bitcoin bir hareket yapması gerekiyor arkadaşlar. Aşağı veya yukarı patlama gelmesi gerekiyor. Zaten flash crash formasyonumuzun oluşma sebebi de hacimsizlik. Bollinger bandımız burada iyice daralmıştı. E, fiyattan arkadaşlar zaten bunu anlayabiliyoruz. Bakın Bollinger bandı burada ağzı açıldı. Güzel bir pump yedi. Üst banda kadar güzel bir yükseliş geldi. Direnç seviyemizi denedikten sonra kırk sekiz bin dolar direnç seviyemizi denedikten sonra ortası boş, hacimsiz mumlar kapatmaya başladı. Yani şu şekilde bakmak gerekirse çok boş arkadaşlar. Bakın burada bir yükseliş de yok, bir düşüş de yok. Mumların ortası çok küçük, mumlar da küçük. Yani hacimli mumlar yok burada. Burada bir fiyat bir baskılandı, iyice hacimsizleşti. Ondan sonra patlama geldi. Flash crash formasyonumuz oluştu diyebiliriz. Yani tabii ki flash crash formasyonu dönüş formasyonu olmasına rağmen hiçbir zaman dönüş formasyonu olarak çalışmadı arkadaşlar. Her zaman yani olumsuz koşullarda yaşandı. Sonra üçgen oluşturdu ve üçgenden sonra patlama geldi. Tam olarak şu an olduğumuz durumu yaşıyoruz. Yani her zaman da bu durum yaşandı diyebilirim. Piyasalarda bu durum genellikle oluyor. Hareketli ortalamalarımız vardı. Hareketli ortalamalarımız bizim için çok önemli arkadaşlar. Bunu zaten otuz iki bin dolardan beri bahsediyoruz. Golden Cross'un ne olduğunu, Dead Cross'un ne olduğunu arkadaşlar otuz iki bin dolardan beri bahsediyoruz. Yavaş yavaş kesişim gelmeye başladı. Zaten kesişimin yaşanması şu şekilde bakmak gerekirse bir günlük chartımızı açalım. Bakın arkadaşlar tam olarak burada aşağı kırdığında elli sekiz bin dolar seviyesinden büyük bir dump yiyebileceğini Bitcoin'in e, konuşmuştuk canlı yayınlarda ve videolarda bahsetmiştim. Herkes yükseliş beklerken düşüşü bilmemizin birazcık sebebi bu hareketli ortalama diyebilirim.
Dead Cross arkadaşlar. Dead Cross önemli bir olay. Her zaman oluşmaz. Oluştuğunda da yüzde doksan dokuz çalışır diyebilirim. Genel olarak bakmak gerekirse kesişim geldikten sonra tekrardan bir dump yaşandı. Ondan sonra elli günlük hareketli ortalama, yani şu şekilde bakmak gerekirse arkadaşlar bir rengimizi değiştirelim. Rengimizi bir sarı yapalım. Kalınlaştıralım arkadaşlar. elli günlük hareketli ortalama üstten kestiğinde iki yüz günlük hareketli ortalamayı dead cross oluşur. Alttan kestiğinde de golden cross oluşur. Yani altın kesişimi arkadaşlar. Dead cross'ta ölüm kesişimi. Şu an yavaş yavaş kafasını kaldırmaya zaten buradan başladı. Tekrar arkadaşlar bakın on üç Mart seviyesine geldiğinde zaten kafasını kaldırmıştı. on bir Mart'ta iyice yukarı kesti. Yukarı kırdı elli günlük hareketli ortalama ve şu an iki yüz günlük hareketli ortalama doğru yükseliyor diyebilirim. iki yüz günlük hareketli ortalama yerinde sayıyor arkadaşlar. Bu bizim için olumlu bir durum, pozitif bir durum diyebilirim. elli günlük hareketli ortalama zaten kesişime gittiği zaman o zaman kırk sekiz bin dolar seviyesi kırılır ve elli iki bin dolar direnci denenir. elli iki bin dolar direnci de denendikten sonra da altmış dokuz bin dolar seviyesi, yani Bitcoin'in A T H seviyesi ilk hedefimiz diyebilirim. Yaşayacağımız boğada altmış dokuz bin doların Bitcoin için dip olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü şöyle düşünmek gerekiyor. Bir önceki boğa üç bin dolardan başladı ve otuz bin dolar seviyesi Bitcoin dibi oldu. Sonra altmış dokuz bin dolar seviyesine kadar yükseldi. altmış dokuz bin dolar seviyesinden sonra tekrar otuz ikiye düştü. otuz ikiden sonra kafasını kaldırmaya başladı. Yani buralar benim için Bitcoin ve altcoin'lerde bedava diyebileceğim yerler. otuz iki bin dolarda da aynı şeyden bahsediyordum zaten. E, takipçilerimizle buradan alım yaptık. Buralardan altcoin sepeti yaptık arkadaşlar. E, güzel de karlar var şu an, uzun vade tutmayı düşünüyoruz. Altcoin sepeti yaptıktan sonra zaten hodl olmak gerekir. Uzun süre beklemek gerekir arkadaşlar. Karda olsanız da zararda olsanız da, ki şu an kardayız. Güzel de bir kar olmasına rağmen. Çünkü para piyasalarında beklemek gerekiyor. Hodl olmak gerekiyor. Trenden düşerseniz, trenden atarlarsa arkadaşlar sizi küçük bir karla çıkarsınız. Sonra da pişman olursunuz. En tepeden mal alırsınız. Sonra da zarar edersiniz. Ettiğiniz karı da verirsiniz. Bu şekilde işler marketin durumu. Bu boğanın çok hacimli boğa olacağını düşündüğüm için de altmış dokuz bin dolar seviyesinin dip olacağını, hemen hemen arkadaşlar dip olacağını düşünüyorum diyebilirim. Tabii ki bu metafor, yani hani, e, çok yükseleceğini anlatmaya çalışıyorum. Tabii ki altmış dokuz bin dolar seviyesinin altına düşebilir arkadaşlar yükseldikten sonra. Ama buralar yani bedava olarak benim gördüğüm yerler diyebilirim. Yani şu an Bitcoin'de büyük bir pump yaşadığımız zaman keşke herkes buralardan altcoin alsaydım diye düşünecek. Altcoin'ler yavaş yavaş kafasını kaldırmaya başladı. Ama tabii ki Bitcoin durumu yüzünden dirençlerini kıramıyorlar ve düşen trendlerini kıramıyorlar. Bitcoin'i bekliyorlar. Alıcı baskısı oluşsa bile satıcı baskısı oluştuğu için market maker yürütmek istemediği için arkadaşlar botlar da aynı şekilde altcoin'ler direnç seviyelerini kıramıyor. Altcoin'ler direnç seviyeleri kırdıklarında çok çok büyük pumplar yiyeceği için e, zaten bekletiyorlar şu an, kaldırmıyorlar. Hiçbir altcoin'i yükseltmiyorlar arkadaşlar. Metaverse coin'leri de aynı şekilde, marketteki diğer, diğer coin'ler de aynı şekilde.
Dün canlı yayında G M T'den bahsetmiştim. Ya G M T arkadaşlar direnç seviyesi, destek seviyesi vermiştik. Canlı yayını kapattıktan sonra da bir destek seviyesi konuşmuştuk arkadaşlar. iki dolar yirmi beş sent seviyesi alım yapılabilecek vurkaç için güzel bölge olduğundan bahsetmiştim. Telegram'da paylaşmıştım. Telegram'da ve canlı yayınlarda böyle vurkaç coinlerinden bahsediyorum. Yani şu, çok kısa bir sürede arkadaşlar bakın tam olarak yirmi beş seviyesine düşmüş. sekiz saatte yüzde yirmi bir vermiş. Yani vurkaç coinleri arkadaşlar değerlendirmek gerekiyor. Canlı yayınlarda zaten bahsediyorum sürekli patlama yapabilecek coinleri, anlık pump yaşayabilecek ve vurkaç için değerlendirebilecek coinleri. Şu ana kadar verdiğimiz her coin uçtu. Yani marketin durumu da zaten güzel. E, verdiğimiz her coin'de <laughs> uçacağını düşünüyorum arkadaşlar açıkçası. Güzel coinleri değerlendiriyoruz. Güzel coinlere giriyoruz. E, bakalım bu aralar ya Bitcoin zaten terse düşmediği sürece panik yok arkadaşlar. Sorun yok. Şu an üçgenimizin alt bölgesine kadar yani kırk altı bin yüz otuz sekiz dolar seviyesine kadar düşüş yaşanabilir. Altına bir fitil bırakabilir. Önemli olan bizim için dört saatlik mum kapatmaması arkadaşlar. Bakın fitil atması önemli değildir. Mum kapatması önemlidir. E, şu an temel analiz tarafına dönmek gerekirse zaten dünyadan pozitif haberler gelmeye başladı. Savaş durumu da bittiği için durum yavaş yavaş pozitife dönmeye başladı. Fakat insanları yani küçük yatırımcıyı korkutabilmek için her zaman bir olumsuzluk piyasaya sürerler ve mal aldırmazlar arkadaşlar. O yüzden korkacak, panik olacak bir durum yok. Herkes açgözlüyken siz korkacaksınız. Herkes korkarken siz açgözlü olacaksınız. Bu piyasanın mantığı budur. Bu şekilde işler, para bu şekilde kazanılır diyebilirim. Bitcoin durumu zaten pozitif arkadaşlar. Şu şekilde tekrardan bir O B V'ye bakmak gerekirse, yani hacime bakmak gerekirse hacim indikatörümüze bir bakalım ve yorumlayalım. Ee, tekrardan bir açalım arkadaşlar şu şekilde. Ya denge işlem hacmi benim en çok kullandığım indikatör ve en çok işime yarayan indikatör arkadaşlar. Tüm altcoin'lerde bu indikatörü kullanıyorum diye diyebilirim hemen hemen. Şu şekilde bakmak gerekirse bir yükselenimiz varmış arkadaşlar. Bakın yükselenin altına burada sarkmış. Sarktıktan sonra tekrardan sarkmış bir pump gelmiş. Burada tekrardan sarkmış. Bu yükselen bizim için önemli. Yani hemen hemen iki nokta üç yüz elli dört seviyesi bizim için O B V'de çok çok önemli bir seviye diyebilirim. Alıcı gösteriyor arkadaşlar. Yani hani en çok kullanılan indikatör diyebilirim. Çünkü yani alımı ve satımı gösteriyor. Alıcı yoksa nasıl yükselsin? Satıcı yoksa nasıl düşsün? Bu şekilde düşünülmesi gerekiyor. Günlük chart'a dönmek gerekirse burası bizim için bir destek seviyesi olarak çalışabilecek bir bölge arkadaşlar. Tam olarak bakın çalışmış. Ee, burada da çalışmış, burada da çalışmış arkadaşlar. O B V o yüzden en işe yarayan indikatör diyebilirim. Tekrardan Ethereum tarafına ve Total tarafına bakmak gerekirse Total'de önemli bir durumumuz var. Total market cap yani kripto para piyasasının toplam değeri arkadaşlar direnç seviyesinde. Bu Bitcoin de etkiliyor, altcoin de etkiliyor. Yani bunu kırdırabilecek tek şey Bitcoin. O yüzden Bitcoin durumu önemli. Altcoin'lere para girişi olabilmesi için Bitcoin'in artık direnç seviyesini üçgenin üstüne kapatması gerekiyor ve hacimli bir şekilde yükselmesi gerekiyor. O zaman da zaten total market cap direnç seviyesini kırdığı için altcoin'lere yüklü hacimler girecek ve güzel pumplar yaşayacak. Genel olarak durum bu şekilde. Dominans tarafı da şu an pozitif zaten. Dominans tarafında da arkadaşlar bir korkacak bir şey yok. Dominans tarafı da düştüğü için altcoin'lere para girişi sağlanıyor. Yani dominans tarafında sıkıntı olsaydı zaten şu an altcoin'ler ezilecekti Bitcoin yüzünden. Ama böyle bir durumla da karşılaşmadık. Altcoin'lerin durumu şu an çok çok pozitif. Yani büyük yükselişler yapabilecek durumdalar. Dediğim gibi arkadaşlar panik olacak, korkacak bir durum yok. Zaten canlı yayınlarda ve videolarda son durumları sürekli konuşuyoruz. Bitcoin'deki son durumları ve altcoin'lerdeki son durumları sürekli konuşuyoruz. Canlı yayınlarda altcoin analizi yapıyoruz arkadaşlar. Yani canlı yayınları gelmeyi unutmayın. Canlı yayınları kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kanala destek olmak isterseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Paranın altında kalmanız dileğiyle.